Arkadaşlar merhaba, Gezen Tozan'a hoş geldiniz. Vallahi apar topar yeni bir video peşindeyim. Geçen gün oturduk Çağdaş abiyle beraber kamera karşısında çok güzel bir video çektik. Muhabbetimiz de çok güzel, çok sempatik oldu. Kendi de çok sempatik bir insan. Maalesef ki kameranın üstünde filtreyi unutmuşum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Işıktan <laughs> dolayı video patlamış. Çok büyük sinirlerle gemiden inmeme üç gün kala Çağdaş abinin başının etini yiye yiye yine oturttuğum kamera karşısında abicim hoş geldin.
Estağfurullah, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Nasılsın? İyisin?
Şükür.
Çıktın dışarı gezdin bugün?
Koşturmaca, çalış. Yok, bugün çıkmadım. Burada çıkmıyorum.
Yarın çıkacaksın sen.
Burayı sevmiyorum.
Tamam.
Singapur'da çıkacağım yarın.
Arkadaşlar of Singapur yarın. <laughs> Beraber gidiyoruz değil mi? yüz euro vereceğim ben.
Gideriz, tamam.
iki, iki onluyu böler misin?
Yok.
iki yediliği böler misin? Karşı, karşıda da yedi varsa,
Kasada ne olduğuna bağlı. Bölerim. Bölerim. Olur.
karşıda on varsa
Bölmem. Kaçacak gitsin abi.
karşıya gitsin arkadaşlar.
Nasılsa, nasılsa zaten yanmış ve kaybetmiş.
<laughs> Halk arasında Texas Hold'em Çağdaş olarak bilinen Çağdaş Şahin arkadaşlar kamera karşısında bugün Gezen Tozan'da. Kendisi gemimizin gazino menajeri arkadaşlar. Yani kumarhane müdürü. Ee, Amerikan gemilerinde daha büyük kumarhaneler varken bizim gemide konseptimiz Wohlfühl Club olduğu için Almanca'da, yani biraz rahat hissetme konsepti olduğu için küçük bir e, gazinomuz var. Şimdi ilk defa bir gazino müdürüyle karşılaştım. Çağdaş abi de e, hazır yakalamışken Türkiye'den hala e, Kıbrıs'a gidip çalışan, Karadağ'da, Avrupa ülkelerinde çalışan kurpiyer kazinocu arkadaşlarımız var. Onları bu konuda bilgilendirmek için kamera karşısında beraber oturduk. <laughs> Okey Çağdaş abi, kimsin? Nereden geliyorsun? Nereden bulaştın bu işe? Nasıl geldin gazinoya?
<laughs> Bulaştım iş derken casinoya mı?
Casinoya.
Gemiye mi?
Casinoya nasıl bulaştın sen? Asıl
Casino. Casinoya ben Kıbrıs'ta bulaştım. Kıbrıs'ta çalışıyordum. iki bin on birde otelde çalışıyordum orada, bir golf otelinde. Daha sonra casinoda iş buldum. Garson olarak gittim, orada başladım.
garsonluk yapıyordun.
E, garsonluk yapıyordum.
Dedin ki ben bu işi yaparım.
Ondan sonra da onun eğitimini, trainisini aldık falan. Sonra orada casinoda devam ettim.
Sonra gazino.
Daha sonra da iki bin on altı senesinde de gemiye geldim. Bar departmanına geldim tabii.
Ha, gemiye de bara geldin.
Gemiye bara geldim.
Hepimiz gibi.
Evet. Çünkü acentaları, yani casinoya gönderen acentayı o zaman bulamamıştım, öyle söyleyeyim.
Anladım.
Türk vatandaşlarına çalışan bir acentayla var, acenta vardı. O acentada e, sadece işte F and B departmanına e, mürettebat gönderiyordu.
Anladım. Anladım.
Geldim işte. Daha sonra pandemi ortaya çıktı. Pandemiden sonra da casino fırsatı doğdu.
Hı hı.
Bağlantıya geçtim.
Senin zaten tecrüben vardı.
Mülakatımı yaptım. Evet, mülakatımı yaptım. Ondan sonra pandeminin sonu iki bin yirmi birde de e, iki bin yirmi bir Mayıs'ta casino departmanına kurpiyer olarak geldim.
Süper.
Yani o tarihten beri de buradayım. Casinoda çalışıyorum.
Süper.
İki, son iki senedir de casino müdürü olarak çalışıyorum.
Bizim çalıştığımız firmanın e, sadece T U I ile değil, bizim başka çalıştığımız cruise firmaları da var.
Şimdi oraya ben bir virgül açacağım.
Evet.
Sen bizde şimdi ben Sea Chef üzerinden T U I'de çalışıyorum.
Evet.
Ama sen ikisinde de çalışmıyorsun.
Yok.
Senin bir gazino firmasında e, angestelltsin.
Evet.
Yani gazino firmasında kayıtlı bir çalışansın. Gazino firması kayıt, yani ge- gazinoları olduğu gemiye seni gönderiyor. Yani sen T U I personeli, Sea Chef personeli değilsin.
Evet. Yok.
Senin Places galiba değil mi?
Places, evet.
Places'te e, kayıtlı bir çalışansın sen. Oranın personelisin. Places diyor ki benim Silver Seas'de kazinom var. Oraya göndereceğim seni.
Evet.
Burada kumarhanem var. Oraya göndereceğim diyor.
Evet.
Peki iş başvurusunu pi- direkt Places'e mi yapıyorsun?
Direkt Places'e yapıyoruz, evet.
Kimler iş başvurabilir? Yani iyi derecede İngilizcesi olanlar.
İyi derece İngilizcesi olanlar, T U I, T U I gemileri için Almancası olanlar, T U I gemileri için e, tecrübe o kadar aradığımız bir standart değil T U I için.
Hı hı.
Aradığımız standart öncelik Almanca.
Hı hı.
Ama Almanca yok da İngilizce var ve tecrübesi varsa diğer yani Amerikan, bizim çalıştığımız yani Amerikan gemisi, İngiliz gemisi var. Yani Yunan gemileri var. Biz casino, biz ekip olarak yani Places şirket olarak elli beş tane gemi işletiyoruz ve yaklaşık şimdi yeni yılda iki bin yirmi beşte bir tane yeni T U I'ye bir tane yeni gemi geliyor.
Anladım.
Bir tane Silversea'ye yeni bir gemi geliyor.
Evet, evet.
Ve bir tane de Ambassador'a geliyor.
Sektör sektör inanılmaz hızlı büyüyor, evet.
Yani üç tane, evet, üç tane daha yeni gemi geliyor bize ve bizim ciddi, e, çalışan açığımız var. Açık konuşmak gerekirse ihtiyacımız var.
Anladım. Peki e, şu an mesela Kıbrıs'ta çalışan, Karadağ'da çalışan arkadaşlar direkt başvurabilirler.
Tabii.
Daha kurpiyer olarak gelip daha sonra tecrübelenip gazino müdürü olabilirler.
Tabii, tabii.
E, maaşını direkt e, şeyden alıyorsun, firmadan alıyorsun.
Aynen, şirketten, gemiden alıyoruz direkt.
Ufak tefek ekstraları çıkıyor. Masadan paran, para kazanıyorsun böyle Trinkgeld falan.
Yani o bahşişimiz, ekşi, e, ekstralarımız oluyor yani. Ondan yana şeyimiz yok.
Vallahi çok gönlüm oldu insan arkadaşlar. Geçenlerde e, Cape Town'a gittik. İng- Türkçesi de Cape Town değil mi?
Evet.
Cape Town değil mi bunun?
Evet.
Öyle deniyor. Yani Güney Afrika'nın başkentine gittik. Sağ olsun arkadaşlar Türk restoranı bulmuş. Ben de üç gün arka arkaya günde on dört saat olacak derecede çok ağır çalışıyordum. Geldiler abi diğer abilerimle beraber. Ee, Ozan çıkabiliyor musun? Çıkıyoruz abicim. Çıkabilirim abicim. Belki iki saat yürü dediler. Kolumdan tuttuğu gibi beni saray restoranına götürdüler. Dedik ne yiyeceğiz ne içeceğiz? Çağdaş abi dedi ki beyler sakın dediler hesabı düşünmeyin. Yani gazinodan mı vurdu?
Evet.
Nereden vurdu? Anlatmadı bize ama ben de ben de dedi. <laughs> Ya helal yedik diye düşünüyorum ama yani işin şakası arkadaşlar tabii ki de. Çıktığın yerlerde gidiyor musun gazinoya abi? Biraz sistem görmek için.
Nadiren yani tabii biraz sistem görmek için, oradaki yeni oyunları görmek için. Yani tecrübem.
Oynuyor mu peki? Kumarbaz mısındır?
Bazen de oynuyorum yani kumarbazım diyemem. Ama yani e, bazen de yani deneme amaçlı <laughs> oynuyorum da yani öyle de söyleyebilirim. Ama bir kumarbazım diyemem. Oturup da yani direkt devamlı her çıktığım limanda direkt casino arayan birisi değilim yani.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Öyle bir bağımlılık.
Tabii ki de.
Zaten yeterince kumarı zaten her gün burada oynuyorum zaten misafire karşı.
Tabii ki de. Ama meslek, mesleki amaçlı, mesleki amaçlı çıkıp arada bir bakıyorsun.
<laughs> Evet. Ama tabii, tabii ki. Yani çıkıyorum dışarıda, orada nasıl oyunlar var, nasıl ya da orada çalışan çalışanlar nasıl çalışıyor. Ben bunu daha çok en çok e, kurpiyerken daha çok yapıyordum.
Hı hı hı.
Hani dışarıda kurpiyerler nasıl oyun oynatıyorlar, nasıl e, misafire karşı, oyuncuya karşı nasıl davranıyorlar, bunların hareketleri nasıl diye. Sırf bunları gözlemlemek için yani canlı kasinolara, büyük kasinoya mutlaka gidiyordum yani.
Mesleki araştırma amaçlı bir yüz euro atıyorum masaya diyor.
E tabii onda aynen. <laughs> yüz euronun karşılığı nasıl oluyormuş falan diye.
Süper abi ya. Bir duralım abi. Cankat abi orada takla attı ya. Ne oldu abi?
Kardeşim kronometre gitti de ben buradan takip edebiliyorum, onu söyleyeceğim.
Ha altı, altı elli dokuz tamam.
on mu on beş dakikada mı durdurayım onu söylesene.
on beşte durdururuz abi ya. Bu ipne niye durmuş ya?
O gidiyor.
Tamam şöyle durdururuz.
Ben sıkıntı değil, on beş dakika.
Tamam zaten yedi, yirmi yedi oldum burası. Bende şey olur. Hemen küçük bir update'le devam ediyoruz abi. Peki memleket nere abi?
Memleket Erzurum.
Erzurum. Of ne güzel ya.
Evet.
Turizm, turizme nereden girdin?
Turizme de zaten e, üniversite okurken, ben Erzurum'da üniversite okurken abim Antalya'daydı. Onun yanına gidiyordum. Manavgat'ta yaşıyordu kendisi.
Turizme girdin.
Öyle evet.
Turizmden gazinoya girdin. Gazinodan da gemiye gel, bara geldin tekrar. Barda da gazinoyu buldun.
Aynen.
Benim de dediğim gibi arkadaşlar bu zamana kadar firmada karşılaştığım ilk Türk gazino çalışanı aslında. Öyle abi. Var mı başka?
Yok. Bizim firmada yok.
Peki bizim gemide şu an gazino küçük, gazino küçük dedik. İki kişilik bir ekip ama sen e, geçiş süreci, A- A- Avrupa'dan Asya'ya döndüğümüz geçiş süreci şu an.
Evet.
O yüzden tek başına çalıştın. Normalde iki kişilik bir ekipsiniz burada.
Evet. Normalde iki.
Ne kadar büyük gazino yani? Kaç makine var? Kaç oyun var?
Bizim e, on üç tane makinemiz var. Slot makinemiz var burada.
Slot makinesi bu işte dönen şeylerin olduğu anladım.
Evet. Evet. O muzların, muzların, vişnelerin düştüğü.
Otomatik gerçi hepsi. Sweet Bonanza.
Evet. Ondan sonra bir tane de elektronik ruletimiz var.
Ben de bir tek onu biliyorum ha. Öyle arkadaşlarım oynuyor.
Evet. <laughs> Bizde dede var.
Bir arkadaşım biliyor ben.
Bir tane dede dede oyunu var ama o dede değil.
<laughs> Var mı dede?
Başka bir dede. O da var yani ama. O bizde var.
Dede.
Ondan sonra e, bir tane elektronik rulet var söyledim. Bir de masamız var. Canlı oyun. Akşamları blackjack.
Elektronik rulet nasıl oluyor abi?
Yani canlı değil, elektronik rulet.
Peki hani makine fırlatıyor topu, top dönüyor, sayılar dönüyor.
Makine dö- dönüyor. Evet.
Aynısı.
Siz sayıları seçiyorsun. Ondan sonra oynuyorsun. Eğer kazanırsan yani öyle ayarlanmış bir durum yok.
Her şey ayarlı. Burada para kazanılmaz. Burada para kazanılmaz.
Her şey yok.
Ha, ayarlamış yok. Top nereye düşerse diyorsun.
Aynen, top nereye düşerse.
on iki kırmızı mı siyah mı?
on iki kırmızı.
Adam onu biliyor abi. otuz yedi tane sayı var orada yani.
Biliriz, niye bilmiyoruz? Yani çalışıyoruz yani.
Kırmızı sıfır kır...
on ikinin yanındaki sayıyı da sorabilirsin mesela çekimin.
Ne var abi on ikinin sağında?
<laughs> on ikinin yanında otuz beş var.
Abi o kadar biliyor mu ya? otuz altı sayının değerini biliyor musun?
Şimdi e, şimdi burada rulet, canlı rulet olmadığı için şimdi epeydir de şey yapmıyorum, hani canlı rulet oynamadığım için.
Oynamıyorsun evet.
Şimdi sorsan on ikiyi bildim pat diye de yani bazen bilemediğim olabilir.
Uzak kaldım diyorsun. Ama iş hastalığı yani aşağı yukarı.
Ama yani genelde de bilirim yani. Genelde biliyorum.
Canlı masa var dedin. Orada ne oynatıyorsunuz?
Blackjack oynatıyoruz akşamları.
Ha, turnuvayı görmüştüm ben, evet.
Evet. Blackjack akşamları. E, deniz günleri öğlenden sonraları da poker turnuvası yapıyorum. Ondan sonra bizim misafir şeye, e, kasaya karşı oynanan üç kart poker diye bir oyunumuz var. Onu oynatıyoruz.
Bence çok iyi abi. Rus poketi, rock pokeri.
Öyle.
Sen söyleyemiyorum ya. Rus poketi dedim ya.
Rus pokeri <laughs> altı kartlı oynanan, yani beş kart, bir kart çekiliyor, altı kart.
<laughs>
Bizde yok onlar.
Hiç bildiğimden değil. Hep arkadaşlarımdan duyduğum şeyler abi.
Evet.
Ben benim öyle valla ben batak bile babamla yanık oynardım ben.
<laughs>
Bu yüz birin kağıt hali.
Evet.
Peki abi e, gemide böyle bir para sınırlandırması var mı? Şu kadarın üstüne oynayamazsınız. Bu. Ben biraz senin işlerine evet.
Masanın masanın limitini mi soruyorsunuz? Masanın limiti elli euro maksimum.
Ben senin işleri uzaktan böyle sayılardan hakim olduğum için biraz senin raporları gördüğüm için hani soruyorum biraz hani milletin de kafasında biraz canlansın diye de hani ben mesela geldim on beş bin euro parayla oturdum bin bin oynayabiliyor muyum?
Evet. Yok. Öyle e, oyun yok. Bizde maksimum elli euro masa, minimum beş euro.
Şeyde Blackjack'te.
Blackjack'te.
Yani bir karta sen bana kart verdin ben kart istedim. Bak el hareketlerim bile. Kart istedim.
Hı hı.
Sen bana elli eurodan fazla batıp veremiyor muyum?
Hayır, şimdi blackjack oynamak için önce elli euro bahis yapıyorsunuz, sonra iki tane kart alıyorsun.
Hmm.
Bu.
yüz euro yata- yapamıyorum.
yüz euroyu da yine bizim e, house cool de, rule dediğimiz, yani bizim casinonun kurallarına göre iki box oynayabilirsiniz en fazla.
Hı hı. Hı, iki box oynarsın.
İki el oynarsın. elli elli yüz euroyu o şekilde oynayabilirsin.
Peki bunun sebebi ne yani? İnsanlar gelip niye büyük para harcamıyorlar?
Şimdi bizdeki T U I'deki özellikle kasinoculuğun mantığı, biz misafire hani burada e, bunların parasını almak için, burada büyük bir business yapmak için değil.
Eğlence amaçlı.
Hani biz burada size casino hizmeti de sunuyoruz demek için bu casino var.
Anladım, anladım.
Öyle söyle.
Evet, yani şimdi Alman turizminde biraz bu söz konusu değil. Yani Amerikan gemilerinde ben daha önce kendim Celebrity ve Royal Caribbean gemisi gördüğüm için gördüm.
Evet, Amerikan gemisinde bizim çalıştığımız mesela Silver Sea'de Silver Sea'de mesela masanın limiti iki yüz elli euro maksimum, dolar, iki yüz elli dolar maksimum ve dört tane masamız var.
Hı hı. Slot makinelerinde ne kadar? Maksimum bet.
Slot burada mı?
Hı hı.
Burada e, bir üç makinede maksimum yirmi euro, diğer diğer makinelerde de maksimum beş euro.
İyi, tamam abi yani.
Yani fazla pahalı bir e, casino değil, öyle söyleyeyim. Yani. Biraz ucuz bir casino.
Anladım. Anladım.
Ucuz olmasının sebebi de hani misafir buraya eğlenceye geliyor. Sen de biraz önce dediğin gibi Wolf'ün niye onun için geliyor misafir buraya.
<laughs> Anladım.
Hani biz misafire desek ki minimum yirmi euro desek, bir oturan en az bin euro para kaybeder. Ya da ne bileyim iki bin üç bin euro para kazanır.
Tabii doğru. Bu iş, bu iş şikayete de yürür, bilmem ne de olur.
O da olabilir yani.
Ondan sonra adamın biri para da vurur.
He, pahalı değil.
Ondan sonra durduk yere yüz bin dolarımızdan oluruz yani.
Aynen. O da
Abi kırmızıya bassana abi yandan.
Ve şimdi dedin iki bin on altıdan beri mi firmadasın?
Evet. TUI'de iki bin on altıdan beri TUI'deyim.
Yani sekiz sene olmuş. Güzel bir sekiz sene var.
Evet.
Var mı?
Bir, bir, bir buçuk sene kadar bir ara verdim malum pandemide.
Hı hı. Pandemide.
Evet öyle yani normalde
Bir emeklilik planın var mı? İşi bırakmayı düşündüğün oluyor mu?
bir iki kontrat daha çalışacağım. Ondan sonra da Kanarya Adaları'na yerleşmeyi düşünüyorum.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
Evet, evet, evet.
Geçenlerde böyle bir şey anlattın sen. Evet.
Evet.
Doğru çok.
Kanarya Adaları'na yerleşmeyi düşünüyorum orada.
Süper.
Güzel.
Vallahi
Aklımda da bir fikirler var. Hani orada bir yem- yiyecek içecek sektörüne girmek istiyorum. Açık konuşmak gerekirse casinoyu yani casinoya devam edilir mi? Yani bir yerde bir meslek ama Türkiye'ye dönsem bir meslek değil, bir değeri yok.
evet.
Hani öyle söyleyeyim.
Evet.
O yüzden bir iki kontrat daha çalışıp daha sonra Kanarya Adaları'na yerleşip orada bir yiyecek hizmeti veren bir yer açmayı düşünüyorum. Öyle bir şey aklımda var.
Süper ya. Böyle böyle hikayeleri seviyorum ben kesinlikle. Böyle hayal.
İnşallah. Tabii şimdi hayal ama hayaller planlara atılan ilk adım en nihayetinde.
Evet mutlaka. Yani.
Yani neden olmasın, doğru mu?
Benim de bir atasözü söyleyesim geldi böyle, neden bilmiyorum. Geçen Cankat abiyle de video çekerken adam çok güzel bir laf söyledi. Videoyu çalışıyorum. Ben de demişim ki kıçını iyi semere koyan attan inemez. Ya ne alakası var? Uyumamış, <laughs> uyumamıştı atasözü. Yani muhabbet de güzel, silemedim de burasını böyle.
Evet.
Sen böyle, benim atasözü tikim var galiba abi. Peki e, gemide en sevdiğin muhabbet ne? Yani en hoşuna giden burada ortamda, işte, güçte en hoşuna giden şey ne? Hani seni böyle gemiye sana sevdiren şey ne?
Yani benim için en güzel şey dışarılara <laughs> gitmek.
Tabii şimdi
Burayı kesersin değil mi sen? Yavşak böyle böyle var burada ya.
<laughs> arkada
Güldürdü beni. Sen kesersin değil mi burayı?
ben burayı ekstradan senin videona ekleyeyim mi? Abi şimdi şöyle e, arkadan kameraman el kol hareketi yaptı arkadaşlar.
Tamam, orayı bir daha alalım da. Evet.
Kusura bakmayın da yani <laughs> burayı baştan alalım ya.
Tamam. Evet. Sen kesersin orayı.
Keserim keserim. Cankat abi yapma gözünü seveyim ya.
<laughs> Böyle böyle ediyor oradan ya.
<laughs> Tamam, yalan mı söylüyor?
<laughs> Tamam o da var da onu söylenir mi? <laughs>
Yani hayallere giden yolda ön yolun aç- açık olsun diyor o zaman. Söyleyeceğim ata- atasözü de bu olsun abi.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ ol. Hepimize.
Em, şöyle bir şey söyleyeceğim. Gemide çalışıyorsun ama yani bir şekilde dönüp dönüp her seferinde buraya geliyorsun. Elbette ki seni buraya bağlayan şeyler vardır.
Evet.
Ee, senin çalıştığın bölüm konsesyonerler bölümüne giriyor.
Evet.
Ben konsesyonerlerden bir, bir videomda bahsetmiştim. Geminin malı değilsiniz. Dışarıdan ayrı bir firmasınız. Ve siz gemide para kazanan ekstra firma olduğunuz için şu an bağlı olduğumuz limana da bir para ödeyebilme durumunuz, vergi ödeyebilme durumunuz ol- olmadığı için sizin outletleriniz genelde kapalı oluyor.
Evet.
Shoplar kapalı oluyor, gazino kapalı oluyor, galeri kapalı oluyor.
Evet.
O yüzden konsesyonerlerin gemi limanda bağlı olduğu sürece dışarı çıkabilme ihtimali var.
Evet.
Ümit, yani inanıyorum ki senin de en çok seve seve dışarı çıkma aktivitesidir gemide severek yaptığım.
Evet.
Seni en çok gemide tutan olaylardan biri budur yani.
Evet. Doğru. O şu an yani yüzden yüzden fazla yüzü geçti.
Kaç ülke gördün bu zamana kadar? yüz oldu mu? Yani bu farklı firmalarda çalışmıyor.
Yüzden fazla.
Yani senin firman seni Silver Seas'e de gönderiyor.
Evet, oraya da oraya da gittiğimde orada da farklı ülkeler gezmiştim. Ee, şimdi Mein Schiff'le de zaten TUI ile de zaten gezdik.
Çok iyi ya.
Benim için yani gitmediğim e, Güney Amerika kaldı. Güney Amerika kıtası. Avustralya, Yeni Zelanda o bölge.
Abi çok güzel yerler. Evet.
Bir de Amerika'nın O Pasifik kıyısı kaldı.
Pasifik tarafı.
West Coast kaldı.
Yani inşallah.
Onun haricinde yani şeyden Kanada'dan Quebec'ten ta en üstten ta en alta Kolombiya'ya kadar bütün Karayipler, bütün Orta Amerika, bütün e, Doğu kıyısı Amerika'nın hepsini, bütün Avrupa, ne bileyim Afrika'ya zaten geldik buradan.
Bütün kıyıyı. Of. Rotaya bak ya. Hı hı.
Pek bir liman yoktu ama yine de vardı yani. Mauritius'u ben nerede görecektim? Yani bir iş olmasaydı hani Güney Afrika'ya nereden gidecektim?
Yani, yani.
Ben öyle söyleyeyim.
Yani çok güzel söyledin abi.
Singapur'a geliyoruz mesela burada. Singapur'dur, Tayland'dır.
Gidiyoruz mu kumarhaneye?
Singapur'da mı?
Evet.
İyi gidelim hadi.
Tamam.
Gidelim.
Sözü aldık. Sözü aldık arkadaşlar.
<laughs> Kazanalım hadi. Hadi.
Cankat abi, e, Cankat abi de ben haber vereyim. Onun da bir yüz eurosu sıkışmıştır cebinde bir yerde.
Evet.
üç yüz bir araya koyup böyle kaçsın bir tarafımız artık.
<laughs> Evet.
Peki abi bana gemide en sevmediğin şeyi söyle.
En sevmediğim şey yemekleri ya.
Eyvah.
Ben sevmiyorum yemeklerini ya.
Ya gerçi Erzurumlu adama da yemek beğen- beğendirilmez ya.
Ben vallahi açık konuşmak gerekirse hiç benim damak tadıma uygun değil. Ben beğenmiyorum.
Anladım.
O yüzden çorba getiriyorum yanımda. Ha tabii güzel yemek yapan yer var mesela. Bu Tagunnak restoran mesela oraya gidiyorum mesela akşamları.
Hı hı, evet.
Orada yemek yiyorum. Akşam bir yediğim yemek o güzel. Onun haricinde yani mürettebatın yemek yediği kuru meste.
Anladım. Hı hı.
Yani o kadar ağzıma göre bir yemek bulamıyorum öyle söyleyeyim.
Senin aslında kötü yemek çıkmıyor şimdi. Yani Allah var. Yani yeteri kadar yemek çıkıyor.
Tabii ki illaki güzel yemek vardır da işte benim damak tadıma uymuyor yani.
Ben bundan hep bahsettim. Evet. Yani Erzurumlu bir insana da yemek beğendirmek de yani ne bileyim.
O yüzden dışarıda mesela gittiğimde de dışarıda da zaten ya Türk restoranı arıyorum ya da deniz ürünleri yiyorum.
Anladım.
Çünkü tadı her yerde aynı diye.
<laughs> Evet.
O deniz ürünleri tadı her yerde aynı diye.
Mantıklı. Abi şimdi kapatmadan önce son bir senin daha önceden anlattığın bir hikaye var. Onu arkadaşlarla paylaşmanı istiyorum çok eğer e, özel olmazsa. Hani gemide yaşadığın en güzel olay muhabbetini konuştuğumuzda sen bir Belize muhabbeti anlatmıştın daha önce.
Ha evet, evet, evet.
Yani eğer özel değilse arkadaşlarla bunu da paylaşırsan hani bu çünkü burada yaşayabileceğin sadece bir olay.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Bu bu gerçekten Tanrı'nın eli.
Buyur abi.
Bak şimdi şöyle. e, ben Kıbrıs'taydım o zaman. iki bin on beş senesiydi. Bir tur ayarladım. Benim hep hayalimde bu Orta Amerika'ya gelip işte Meksika, Panama, Belize o bölgeleri, oraları bir gezmek istiyordum. Devamlı benim hayalimde. Oralara, bu Maya kültürünü, o şeylere ben çok meraklıydım yapayım.
Evet, inanılmaz bir yer doğru.
Arabam vardı, arabamı sattım. sekiz bin sterlin para etmişti. Gittim onunla tur aldım.
Kıbrıs'ta değil mi?
Evet.
Anladım.
Gittim onunla tur aldım. Daha sonra Meksika'da bir turistleri öldürdüler. Bizim tur iptal oldu.
Allah Allah.
Öyle bir şey oldu. İşte turistleri öldürünce şey iptal oldu. Tur iptal oldu. Paramı geri aldım. Sonra neyse bu gemi işini buldum.
Hı hı.
Her şey oldu. Kontratım geldi. Gideceğim gemi belli oldu.
Girdim internetten hangi nereye gidiyor diye baktım. Bir baktım gidip bineceğim gemi Belize'ye gidiyor. Ve Orta Amerika'yı komple geziyor ki benim benim hayallerimin gittiği yere gidiyor. Tam oraya gidiyor tam.
Abi harika bir yani harika bir anekdot.
Yani her zaman ne zaman anlatsam tüylerim diken diken olur.
Evet.
Halen daha yine oldu. Gittim Belize'ye.
Çok iyi hissedemedim.
Burada benim için bir şey var dedim. Gittim kumarhaneye gittim. Önünde Türk bayrağı var.
Ha.
Prenses kumarhaneleri.
Gittim üç yüz lirayı kaptırdım diyecek sandım.
<laughs> Kaybettik tabii ki.
Prenses kumarhaneleri mi? Bu şeyler.
Evet. Yani Türkiye Türkiye'deki prensesler kapanan e, oraya taşın.
Türkiye'deki. Allah Allah.
Şimdi Türkiye'deki prensesler, imperiyaller çoğusu e, Latin Amerika'ya taşındı.
Aa, ne güzel abi.
Yani, yani bir kısmı Latin Amerika'ya, bir kısmı da Kıbrıs'a kapandıktan sonra o taşınma biliyorsunuz.
Çok iyi abi ya.
Yani gittim Belize'de Prenses Kumarhane'yi buldum. Wi-Fi bile Mustafa Kemal Atatürk'tü şifresi.
<laughs> Şifresi.
Şifre, ya kullanıcı adı şifre Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Gidersiniz arkadaşlar.
Para kaybettik ama olsun, sıkıntı yok.
Canları sağ olsun ya.
Yani Türk restoranı vardı, Zeynep Restoran diye.
Hemşeri hemşeri gurbette diye atasözü.
Belize'de Türk restoranı var yani. Türkiye'den uçakla gitmeye kalksanız yani yaklaşık on dört on beş saat uzaklıkta.
Evet.
Yani yirmi bin kilometre belki, bilmiyorum, daha da uzaktır. Türk restoranı var orada, Zeynep Restoranı diye. Bir sürü yaşayan Türk var orada Belize'de.
Abi çok güzel ya.
Yani bu benim hayallerimi süsleyen yer, mesela hayallerimdeki yer, oraya gitmek istiyorum mesela hep.
Çok güzel.
Tur ayarlıyorum, iptal oluyor, bir şeyler oluyor. Daha sonra ben gemi işi buluyorum ve o gemi oraya gidiyor.
Abi nasıl denk gelmiş ya.
Yani.
Süper, süper. Vallahi Çağdaş abi dükkanı açacaksın sen birazdan ama Allah razı olsun diyorum ben sana.
Evet.
Çok büyük başımın üstünde de yerim var her zaman.
Teşekkür ederim.
Seni daha çok uzun tutmak isterim bu videoda da.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar da sıkılmasınlar. Ben aşağı yukarı böyle yirmi beş otuz dakikada tutmaya çalışıyorum interview'ları. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, var mı son söylemek istediğim bir şey? Arkadaşlar şey yapmak istiyorsanız.
Ha evet, tabii tabii, onu unuttuk. Böyle videoların gelmesini de <laughs> istiyorsanız <laughs> beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir bildirim zilini de açın ama.
Açın arkadaşlar, yani bu kadar emek veriyoruz insanları.
Evet, onları da açın. <laughs>
Benim için demiyorum ya, ben şimdi izlenimlerden para falan kazanmayacağım. Ben sadece bu işi Türkiye'de yapan şu an tek kişiyim arkadaşlar. Doğru söylemek gerekirse Türkiye'de yolcu gemisi ende hayat hakkında bu kadar detaylı bilgi veren şu an tek kişiyim. İnşallah başka arkadaşlar çıkar. Yine Hande de işte bunu köprücüler için, denizciler için anlatıyor ama otel tarafını anlatabilen tek kişi benim. İnşallah başkaları da çıkar da karşılıklı oturur konuşuruz. Daha çok insana inanılmaz derecede dolandırıcılık var. Ben artık insanlar dolandırılmasın diye telefonum, Instagram'ım durmuyor arkadaşlar.
Evet.
Çok fazla mesaj var. Bana şunu dediler dolandırıcı mıdır? Bana bunu dediler dolandırıcı mıdır? Ben iki farklı konsepti beraber yürütmeye çalışıyorum. Hem travel, halı kilim travel yapıyorum. Hem e, cruise gemisi hayatı anlatıyorum ki sayfama gelen insanlar sıkılmasınlar. Sadece ilgileri olmayan şeyden mesaj almasınlar, bildirim almasınlar diye. Emeğimizin karşılığı olarak Çağdaş abimin dediği gibi açmayı, şey yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.